Bugün Türkiye'de aklın denetiminden çıkmış bir hamasi değil, her türlü kontrol mekanizmasını kaybetmiş bir siyasi iklim var. Şunu düşünüyor, tam yaklaşırken seçime ben öyle bir şey çıkartırım ki bunu çıkartacak çevreler de çok. İşte bir açıklamayla bir bakarsınız o geniş muhafazakar kesimleri çağ dışı bir başörtü yasağından birisi bahseder, birisi birine hakaret eder, birisi bir şey söyler. Bu tür çevreler de var Türkiye'de. Bir anda o geniş kitleleri konsolide edeceğini düşünür Tayyip e, Cumhurbaşkanı. Ben öyle bir yer gelir ki bir kutuplaşmayla insanlara ya benimle beraber olacaksınız ya da bütün haklarınız gidecek denklemine sokarım ve oyu geri alırım. İşte bizim Gelecek Partisi olarak çıkışımız bunu engelledi. Eğer orada sıkışırsanız biz varız. Biz sizin haklarınızı çiğnetmeyiz. Bugün her yerde ben onu söylüyorum. Anadolu'da, özellikle AK Parti'nin güçlü olduğu yerlerde. Artık sizin haklarınızı kendisi bagajlarla siyaset yapmak zorunda olan bir iktidar koruyamaz. Sizin haklarınızı ancak biz koruruz. Hiç tereddüt etmeyin. yirmi sekiz Şubat'ta bir daha kimse Türkiye'ye geri getiremez. Bunun garantisi Erdoğan değil. yirmi sekiz Şubat ideolojisi tekrar hortladıysa yirmi sekiz Şubat'ın ideologlarını e, sistemde paye veren Erdoğan'dır ve bir de yirmi sekiz yaptığı hatalarla insanları dinden, maneviyattan soğutan Erdoğan'dır.